Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Skin Club'dayız. 1000 dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün bunu katlamaya çalışacağız. Kasalara geçmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyonlu linkten gelerek arkadaşlar buradan %7 yükleme bonusunuzu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Burayı kapatıp kasalarımıza bir göz atalım. Hemen şurada ücretsiz bir Dragon Lore kasamız var. Hemen bunu bir deneyelim hızlı. Hızlı açamıyormuşuz bunları. Hadi buradan Dragon Lore ver gidelim. Vermedin, olur. Yapacak bir şey yok. Samuray kasamızı deneyelim. Tekliden başladık. Hadi bakalım. Tekliden bir eldiven verseydin güzel olurdu. Şöyle bir beşli. Umarım güzel droplar çıkar. Hadi bakalım. Tekrar açalım. 20 dolar bir zararımız oldu. Hadi bir tane AWP geldi. Herhalde bu AWP sayesinde biraz aynı tam dediğim gibi oldu. Biraz yaklaşıyoruz. Düzgün bir drop'a paramızı kurtarabiliriz. Hadi bakalım, satıp tekrar açtım. Çok kötü verdin. Tekrar açacağım. Bunda da vermezsen çıkacağım. Belki bir tane daha açabilirim. Bakalım. Yok, çok kötü verdin gibi. Seni bırakalım. Başka kasalara yönelelim. Evet, şimdi onun yerine açabileceğimiz kasa deneyelim. Şu an kredi kasası bizi çok zorlayabilir. Şöyle şundan Big Legend nasıl olur? Böyle teker teker bir açalım. Umarım böyle buradan güzel bir çıkartma çıkartırsak çok güzel olur ama liquid olmasa daha iyiymiş. Paramızı kurtardın, onu da kurtaramadın. Hadi bakalım.
Hadi. Liquid, bu 2016'yı verseydin daha iyi olurdu. Liquid olarak. Hadi. Çok güzel ama yanındaki Navi daha iyiydi. Tekrar açalım. Oradan bir iBuy Power çıkartmasını da verebilirsin. Face Gold kötüdür. Çok kötü. Hadi bakalım. Tekrar aynı çıkartmayı elde ettik arkadaşlar. Çok güzel ilerliyoruz. Şöyle bırak, 5'li devam. Hadi. Bize istediğimiz çıkartmaları ver. İstediğimiz çıkartmalar. Şu Astralis belki. O da 16 dolar ediyor zaten toplamı. Kötü verdi yani. Ben böyle beklemiyordum. Paramız da kalmadı. Bir 2015 yakaladık. Bu üçlü güzel. Şöyle ekleyebiliriz. Ekleyemiyormuşuz. Şöyle üçlü açalım. Hadi ne vereceğim bize? Tamam, upgrade'e geçelim. Şimdi kötü itemlerimizi bir seçelim önce. Şöyle. Böyle seçtikten sonra ne alabiliriz? Bir tane AK alabiliriz. Şöyle ayarlasam. Şöyle iyidir. Hadi bakalım. Almamız lazım. Aldık. Güzel. Güzel verdim bize. Hadi şimdi şu çıkartmaları alttaki dörtlüyü oynayalım. Şöyle AWP bu mu alsam, AWP bu mu alsam, kararsız kaldım. AWP bu mu alalım. Soldan oynayalım. Hadi bakalım. Dur. Ucunda durmam lazım. Çok güzel. Çok güzel. Şöyle bir deagle. Bir deagle. Şöyle.
Hadi son yükseltmeyi de yapalım. Bence vermen lazım. Güzel. Şöyle. Benim AP'lerim nereye gidiyor ya? Sattım mı yanlışlıkla? Satmışım. Yanlışlıkla satmışım. Senden açalım o zaman. Neredesin? 300 dolarlık kasa. Hadi riske girip direkt senden açtım. Hadi. Talonu verseydim bari. Paramızı geri alırdık. Hadi ne seçelim? Şu AWP'den alalım ya. Hadi bakalım. Güzel. Bu AWP'yi de elde ettik. Şimdi şu ikisini de elde edersek. Sen ne diye direkt satılıyorsun ya? Ne kadarsın? 56 dolar. Şöyle yapalım o zaman. Sonra oynayalım. Verirsen iyi olur ama vermiyorsun, evet. Neyse arkadaşlar. Videoyu burada bitirelim. 300 dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu ben yarın oynar katlamaya çalışırım. Videoyu bitirmeden önce açıklamaya bırakmış olduğum promosyon linkten gelerek %7 yükleme bonusunuzu elde edebilirsiniz. Her türlü yükleme çeşitimiz mevcuttur. Kanala abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.